Tarihi değiştiren adam. Konstantinopolis'i fethetti. Bir çağı kapattı, yeni bir çağ açtı. Fatih Sultan Mehmet'in durmak gibi bir niyeti yoktu. Çünkü onun gerçek hedefi Bizans'ın ötesindeydi. Ve çok az kişi bilir. Fatih Roma'ya yürüyecekti. Evet, yanlış duymadınız.
Ey Benito Mussolini, ey Gaye Düce, İtalyanlar başı cili, muhterem Düce.
Osmanlı ordusu İtalya'ya ayak bastı. Otranto Seferi sadece küçük bir başlangıçtı. Bugün sizlere tarihin en büyük yerlerinden birini anlatacağım.
Duydum ki yelkenleri edip de fora, gelecekmiş orduların yeşil Bosfor'a.
Fatih Roma'yı fethedebilseydi, dünya nasıl değişirdi ve bu yürüyüşün hayali nasıl Nihal Atsız'ın dizelerinde yankı buldu?
Buyursunlar, bizim için savaş düğündür. Din Arap'ın, hukuk sizin, artık düğündür. Açlar nasıl bir istekle koşarsa ancak, Türk eli de öyle gider kanlı savaşa.
Yıl 1480. Fatih Sultan Bizans'ı yıktıktan sonra gözünü batıya dikmişti. Hedef, İtalya'nın güneyindeki Otranto limanı.
Hem karadan hem denizden ordular indir.
Osmanlı donanması Otranto'ya çıkarma yaptı.
Canım senin, en doğru söz süngülerindir.
Kale ele geçirildi.
Kalem, fırça, mermerlidir.
Otranto sadece bir başlangıçtı. Asıl hedef Roma'ydı.
Bilen şaheserler süngülerle yazılır ancak.
Avrupa'da büyük panik başladı. Papa II. Vatikan'ı terk etmeye hazırlanıyordu.
Çağrı Bey'le Tuğrul Bey'in kurduğu devlet, İtalyalı melezlerden üstündür elbet.
Fatih'in planı açıktı, Otranto'dan Roma'ya yürümek.
Bizim eski uşakları alayına, Balkanlardan doğru yürü meydanına.
Ancak işler ters gitti. Fatih'in ani ölümü tüm planları yarım bıraktı. İkinci Bayezid, babasının planını sürdürmek yerine iç sorunlara yöneldi.
Çelik zırhlı kartalları göklere saldır. Fakat zafer size nikeydi, sözde masaldır.
Peki ya Fatih ölmeseydi? Roma gerçekten düşer miydi?
Dirilerek başınıza geçse de Sezar, yine olur, anı size bir mezar.
Fatih'in fetih politikası sadece doğuya değil batıya da uzanıyordu.
Belki fazla belalanır şimal komşudan.
Bizans'tan sonra Batı Roma'nın kalıntılarına da hükmetmek istiyordu.
Viskilerin kermelliye kuduruşuna.
İtalya'daki birçok şehir devleti Venedik, Floransa, Cenova Osmanlı'yla ya savaştaydı ya da diken üstündeydi.
Tanıyoruz Atilla'dan beri Cermeni, Tanrımadır Prusyalı Fermeni.
Fatih için Roma sadece stratejik değil, sembolik bir hedefti.
Senin dostun Germenya'yı ederiz.
Doğu Roma'yı aldı, Batı Roma'yla taçlandırmak istiyordu.
Bir gün yine beş önünde düğün ederiz. Söyle, kara gömlek bin ölüm, ölüm savaş bir çatlak der.
Nihal Atsız bir hayali dile getirdi. Ne Venedik kalacaktı, ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa. Bu dizeler, Otranto seferinin tamamlanmış halini anlatır sanki.
Gerçi bugün eskisinden daha çetinsin. Fakat yine biz Osmanlı, sen Venedik'sin.
Atsız, tarihte yarım kalan o yürüyüşü tamamlamak ister gibidir.
Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir.
Sözlerinde bir serzeniş, bir özlem ve bir gurur vardır.
Diğer bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızla aşmalı, gökyüzlerine Roma'nın ulaşmalı.
Tarihin en büyük yerlerinden biri şudur. Fatih yaşasaydı ne olurdu? Roma düşseydi, Avrupa'nın siyasi haritası tamamen değişebilirdi.
Görmüyorsun soyumuzun içini körtsün.
Rönesans'ın merkezi olan İtalya, Osmanlı idaresine girer miydi?
Kılıçlarımız kınlarından çıkmaya görsün.
Belki de Vatikan bile tarihe karışırdı.
Yok sesleri, bomba sesi bize saz gelir.
Ve belki bugün İtalyanca değil, Türkçe konuşan bir Roma olurdu.
17'ye karşı 44 milyon az gelir.
Arnavut'u yendim diye kendini avut.
Tarih bazen gerçekleşemeyen planlarla da yazılır.
Olur mu soysuz Arnavut?
Fatih Sultan Mehmet'in son büyük hayali yarım kaldı ama arkasında bir iz bıraktı.
Kayalara çarpmalıdır korkunç Türklere. Kalmalıdır gövdelere çelik süngüler.
Sizce Fatih Roma'ya ulaşabilseydi tarih nasıl değişirdi?
Sen İskitler ezmelidir başları.
Yorumlara yazın, düşüncelerinizi paylaşın ve unutmayın, ne Venedik kalacaktı, ne Floransa.
Ecel kuşları ayırmalı arkadaşları. En yiğitler serilmeli en önce yere. Kızıl kanlar yerde taşıp olmalı dere. Ülkü denen nazlı gelin erde şan ister. Büyük devlet kurmak için büyük kan ister. Damarında var mı senin böyle kanın? Türk'ün kanı bir eşek evladı volkanın. Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Kurulacak yeni Roma boş bir hayaldir. Karşısında olmasaydı şanlı Türk budun, belki gerçek olacaktı bir gün umudun. İnsanoğlu ümitlerle dolup taşmalı. Aryalarla Turanlılar karşılaşmalı. Tabiatın yürüyüşü belki yavaştır. Hız verecek biricik şey ona savaştır. Keskin olur likörlerden ayranla kımız, karnerayı yere serer Tekirdağlımız. Yurdumuzun çok tarafı olsa da kuru, makarnadan kuvvetlidir yine bulguru. Biz güleriz Haççıların felsefesine, dayanır mı kırkı bir tek Türk efesine? Bizim yarı fuzulimiz engin bir deniz, karşısında bir göl kalır sizin Danteniz. Bizler ulu bir çınarız, sizler sarmaşık. Generaller paşalarla atamaz aşık. Ey İtalyan başvekili, ey Mussolini, iki ırkın kabarmalı asırlık kini. Hesabını göreceğiz elbette yarın. Yedi yüzlü, yedi dilli İtalyanların. Irkınızı işe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.